Herkese selam. Ben Ata, ailenizin favori MC'si. Bugün sizlere mükemmel bir video göstermek istedim. Abi şu item ne işe yarıyor? Abi bu item ne işe yarıyor? Şunu ne yapayım? Bunu atayım mı? Şunu şöyle mi yapayım? Bunu böyle mi yapayım? Bütün bu sorularınıza kökten çözüm için bir video çekmeye karar verdim. Bir itemin ne işe yaradığını nasıl anlarsınız, nasıl anlamazsınız? Şimdi zaten ileri düzey İngilizcesi olan arkadaşlar neyin nasıl olduğunu anlayabiliyorlar. O konuda bir problem yok zaten, olmadığını düşünüyorum ki onların da olabilir. Hiç sorun değil. Hemen o zaman başlayalım. Yine bilgi dolu, yine dop dolu, şaka şaka. Evet, beğenip abone olduysanız başlıyoruz. Şimdi buradan mesela Hero panelimize geldik. Hero panelimize geldiğiniz zaman Collections kısmına gelelim. Biraz bir şey üzerinden bir örnek vermek istiyorum. Bir şey toplamalı bir şey üzerinden bir örnek göstermek istiyorum. Mesela Dress Rehearsal'la geldik. Bu tamamen skin'le alakalı. Başka bir şey bulayım. Koleksiyon bulayım. Şöyle mesela Path of Fire'da çok fazla var çünkü bu şekilde çöp şey. Heh, mesela geldiniz Machine Shield değil mi? Şimdi buradan geliyorsunuz. Diyelim ki şey düştü size. Buradan mesela vendor'da gördünüz, aldınız. Ne işe yaradığını da bilmiyorsunuz. Üzerinde eğer this item only has value as a part of collection yazıyorsa, şurada yazdığı gibi. Bakın üzerinde Airship Grade'in altına yazdığı gibi. Ya da bu Auric Shield Shielding'i. Bunlar vendor'dan alınan şeyler hep. Ama oldu ki kazara aldınız ya da bir ara yapmaya karar verdiniz, yaptınız ve hani inventory'nize duruyor. Bu şekilde yazıyorsa, this item only has value as part of collection yazıyorsa direkt zaten satın abi. Direkt atın, satın. Yani eğer altında bir value'su varsa 10 silver, 5-10 silver vendor'a da satabilirsiniz. Şeyse direkt atın çöpe gitsin. Öncelikle en önemli kısım bu. This item only has value as part of collection yazıyorsa at gitsin. Bu arada hatta şunu da söyleyebilirim. Direkt itemlerin %90'ını direkt çöpe atmalıktır. Ama bazı itemleri birbirleriyle birleştirmeniz gerekebiliyor. Mesela bu özellikle raid'de oluyor. Raid şeyinde. Armor'unda diyelim. Mesela Envoy 1 geldik. Şimdi mesela siz şey kestiniz. Bir yaratık kestiniz mesela. Burada ne diyor? This item only has value as part of collection değil mi? Bunu at, bunu at, bunu at. Mesela bunu da at, bunu da at, bunu da at. Ama mesela şu mesela size düştü. Arcane Dust. Mesela şimdi bu Arcane Dust'ta sağ tıkladığınız zaman Item Collection Achievement diye bir şey açılıyor artık. Yeni bir Quality of Life update'i. Benim üzerimde tabii hiç koleksiyon eşyası olmadığı için artık hani bitirmiş olduğum için oyunu şey yok. Öyle bir şey üzerinden size gösteremem. Ama sağ tıkladığınız zaman Item Collection dediğiniz zaman hangi koleksiyona ait olduğunu zaten o şekilde görüyorsunuz. Item Collection şeysine bastığınız zaman. Ama bakın bunda ne yazıyor? Bunda öyle bir şey yazmıyor. This item only as part of zart zurt. Ne, burada demek ki bu bir işe yarıyor.
Şimdi İngilizceniz var zaten, demin bahsettiğim gibi a component used to create Spirit Quest Tonic diyor. Bu Spirit Quest Tonic'e lazımmış. Şu Spirit Quest Tonic, yani Envoy bir armor'u yapmanız için şunu bir şeylerle birleştirip Spirit Quest Tonic'e dönüştürmeniz lazım. Ki Spirit Quest Tonic'in üzerinde de zaten yazdığına göre Arcane Dust, Mushroom Medley, Giant Beehive ve Vial of Forsaken Thicket Waters. Yani şu, şu, şu ve şu. Şu dörtlüyü birleştirdiğiniz zaman şuna dönüşüyormuş. Ama gördüğünüz gibi üzerinde this item only has value as part of collection yazmıyor. Dolayısıyla bunları atmayacaksınız. Sağ tıkladınız, Item Collection Achievement diye çıktı. Oradan bakacaksınız. Şimdi o koleksiyon ne veriyor? Koleksiyonun kutusuna geldiğiniz zaman mesela burada Chest of Experimental Armor. Bu ne işe yarıyor? De Google'a wikisinden girip bakmanız lazım, wikisine yazıp. Eğer yapacağınız işinize yarayan bir şeyse yaparsınız. Yoksa atın gitsin. Çünkü mesela tekrar buradan mesela bakalım. Buradan basit bir şeyler mesela Kuta Kopatek, ne lan bu? Ne okunuyor? Kutalopi diye bir achievement mesela, tamam mı? Şimdi buradan çer çöp böyle şeyler atmış. Spoon'lar atmış. Abi bu ne işe yarıyor? Ne veriyormuş abi? Bag of Mentor Supplies. Bunun içinden veren şey çöp. Ben hatırlıyorum. Full çer çöp veriyor mesela. Aman bunu kim yapacak deyip çöpe atacaksınız. Bu şekilde. Eğer this only as part of collection diyorsa at çöpe gitsin. Eğer bir işe yarıyorsa şey yap. Mesela başka bir koleksiyon üzerine baktığımızda Mordrem Teragriff Tendon, Husk Tendon, Troll Tendon, Thresher Tendon. Mesela bakın ne yazıyor? This item only as part of collection. At abi çöpe. Bunun düşmüş olması yeterli. This item only has value. At abi çöpe. Bunların hepsini çöpe bas gitsin. Zaten itemlerin bu çoğunda bu yazıyordur. Bu yazıyorsa bitti abi. Bu şekilde de şeylere geldiğiniz zaman mesela Rare Collections'tan mesela birkaç bir örnek bakalım. Hep basic'lerden baktık. Birazcık da şey üzerinden bakalım. Mesela Exaltation of the Gods ne veriyormuş? Royal Funerary Glove Box veriyormuş abi. Royal Funerary Glove Box eşittir skin. Bakın şeyinizden. Bankanıza gidin. İlla wikisine bakmanıza da gerek yok. Buraya Funerary yazdığınız zaman neymiş? Funerary eldiveni. Ben ne giyiyorum? Medium giyiyorum. Baktım. Eldiven güzel mi? İşte sizin keyfinize kalmış. Bence yarrak gibi. Dolayısıyla ben yapmam. Mesela ama senin hoşuna gitti. Ha tamam. Mesela şuna tıkladın. Guardian Sunspear statue atmıştı. Sen bunun ne işe yaradığını bilmiyordun. Sağ tıkladın. Seni bu koleksiyona yönlendirdi. He tamam. Ama this item only as part of collection'mış. Attım gitti. Yani merak ediyorsan neyin şeyi olduğunu baktım, he nasıl yapıyor. Hint kısmında yazıyor zaten. Diyelim ki bu düştü, bu düştü, bu düştü. Şu ikisi eksik. Bakıyorum üzerine ne yazıyor? Casino Bliss kasiyerinden satın alıyormuşum. He tamam. İşte Maw of Torment şeyinde Legendary Forged Demolisher'ı kesiyormuş. Bu şekilde. Yani zaten Gördüğünüz gibi itemlerin %90'ında this item only has value when part of a collection diye yazar. Yazmayanlarında ne işe yaradıklarını sağ tıklayıp item collection achievement dediğiniz zaman görebilirsiniz. Bu şekilde. Yeteri kadar açıklayıcı olduğunu düşünüyorum. Aslında çok basit bir şey ama çoğu insanın takıldığı bir şey. Mesela burada geldik. Bir örnek daha veriyorum. Beşinci örnek oldu herhalde. Son örnek. Bringing all the pieces of dagger together in the fires of a forge will bind them together. Şu dört eşyayı birleştirmemizi istiyormuş. Bakın, takes effect immediately upon receipt a broken piece for dwarven şey. Bu dört tane odadan şey topluyormuşsunuz. Bakın, bunda şey yazmıyor zaten. This item only as part of collection yazmıyor. Sağ tıkladınız. Sizi bu koleksiyona attı. Diyelim ki buna bastınız. Dwarven Dagger Crossguard. Sizi buraya attı. E bu part of collection'da yazmıyor. O zaman diğer eşyalara bakacaksınız. Ha, neymiş diye. Buna baktım. Bu da dagger diyor. Broken dagger diyor. Piece of dagger. Piece of dagger diyor. Burada diyor hepsini Forge'a götür. Birleştir. E şimdi bu mesela şey için zor olabilir. İngilizce bilmeyen arkadaşlar için. Bunun şey yapılması zor olabilir, öğrenilmesi. Dolayısıyla ya birilerine soracaksınız ya işte wiki Türkçe çevireceksiniz ya bana soracaksınız falan. Ya bu parçaları atmayın. Yani bunlar düştüğü zaman üzerinde this item only has value yazmadığı için bunları atmayın. Demek ki bunlar bir şeyle birleşecekmiş yani. Bu şekilde. Bir de sadece koleksiyon eşyası olarak değil, deposit materyal eşyası olarak da şeysi var. Onu da şöyle bir şey getirdiler. Mesela Essence of Luck. Şimdi Essence of Luck zaten Luck için kullanılıyor. Bunu çoğunuz biliyorsunuz da. Buna crafting panelini açtığınız zaman bütün disiplinlerde ne basabiliyorsanız size gösteriyor. Mesela Essence of Luck'la Essence of Luck basılıyormuş. Yani ya da Pristine Mist Essence basılıyormuş AD Infinitum için. Eğer bir itemden şeyiniz varsa bu şekilde yapabilirsiniz. Mesela Bloodstone Dust elinizde çok fazla sayıda olacak. Çok düşüyor mesela. Ben bunları atayım mı satayım mı diye çok soruyorsunuz. Open Crafting Preview with Item diye yazdığınız zaman neyde kullanılabiliyorsa hepsi çıkıyor. Elinizde olan koleksiyonlardan. Buradan baktığınız zaman çok bir şey anlamayacağınıza eminim. Ama mesela çok fazla şey yazıyorsa o zaman elinizi tutabilirsiniz. Bunlar zaten Legendary Component. Bunlar Feast. Hani buradan şey yapmaya çalışmayın bence. Aa işte bundan para kazanabilir miyim crafting'den falan gibisinden. Çok bir şey yapmaya çalışmanızı tavsiye etmem. Ama şu şekilde bir mantık yürütebilirsiniz. Yani işte ne için yazılmış? Enchantment. Ha tamam, pot mod basıyoruz demek ki bununla. Dursun. Mesela diyebilirsiniz. Bu şekilde. Ya da bakıyorsunuz mesela şu ikisi yok diyelim ki bambaşka bir şey çıktı. Aman tonik basılıyormuş. Siktir et. Kozmetik. At çöpe gitsin. Gibi bir şey yapabilirsiniz. Bir mantık yürütebilirsiniz. Ya da işte Ya böyle eğer crafting eşyasıysa zaten gösterir. Kral Katet Ingot yapılıyormuş. Şimdi şöyle de bir yanılgıya düşebilirsiniz. Yani Kral Katet Ingot ne ben anlamadım, çöp. İşte değil mesela. Kral Katet Ingot'la eğer Vision yapacaksanız Legendary eşyası lazım olacak. Dolayısıyla buna gene bakmanın en sağlıklı yolu nedir? Wikipedia'ya yazıp oradan uzun uzun bak bak bir item aklınıza çok takıldıysa. Çok takılmadıysa dursun abi bir köşede, bir tane bir karakter açın. Zaten çoğunuzun yeni başlayan insanlar, arkadaşları çoğu başka karakterleri kullanmıyorlar. Tek karakter kullanıyorlar. Başka karakter açın abi. Ondaki o çantayı çer çöp karakteri yapın. Bir deposit materyal probleminiz var. Banka probleminiz var. Karakteri banka olarak kullanın. Sorun çözülsün. Böyle böyle sağ tık basarak hepsinin ne işe yaradığını görebiliyorsunuz. Zaten şu tuşa basınca deposit materyale gidiyor. Bunu artık şey gerek yok. Bu şekilde şeyler içinde, bu materyaller içinde bu kadardı mevzu. Koleksiyonlar ve şeyler. Umarım hangi itemin ne işe yaradığını bu video sayesinde anlayabilirmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.